Korkulan teknolojiye dair insan sağlığından çevre risklerine dek tüm soruların peşine düştük. beş G dosyasını açtık, kafanıza takılan tüm soruları yok etmek için bilimsel bilgiler ışığında yanıtlar getirdik. Son bir yılda beş G ile ilgili onlarca ayrı soru, tartışma ve komplo teorisi ortaya atıldı. Bu teknolojinin hayatımızın ortasında yerini almasına ramak kalmışken böylesine yoğun soru ve tartışmanın ortaya çıkması çok normal. Ancak her sorunun bir yanıtı var, beş G konusunda şüphelenmekte haklı mıyız yoksa içler rahat olsun mu? Artık bunların tümüne el atmak şart oldu. Tarih olarak en yakın iddiadan başlayalım. Çin'de ortaya çıkan koronavirüs ve beş G arasında bir ilişki var mı? Çin'de de virüsün ortaya çıktığı zamanlara tekabül eden beş G çalışmalarıyla koronavirüsün ortaya çıkış tarihi birbirine yakın ama aynı tarihlerde gerçekleşen yüzlerce, binlerce farklı olayda yaşandı. Yani binlerce kişiye istihdam sağlayan bir teknolojik fabrikanın açılışı ile koronavirüsün ortaya çıkışını ilişkilendirmiyorsak beş G'nin böyle bir etki yaratacağını da durup dururken ilişkilendirmenin riskli olduğunu görmek gerek. Yapılan araştırma ve çalışmalarda da beş G ile koronavirüs arasında bir bağlantıya ulaşılamadı. En azından elimizdeki en güvenilir bilgiler böyle. Ötesinde bir şey söylemek komplo teorisyenlerini masaya oturtmaktan ibaret. Gelecekte yapılacak çalışmaları takip etmek en iyisi. beş G tesislerinin önünü açmak için ağaçlar kesiliyor mu, kesilecek mi? Gördüğünüz fotoğraftaki ağaçların beş G istasyonlarının daha rahat çekim alanı yaratması için kesildiği söylense de bu ağaçlar yeniden yapım çalışmaları için kesilmiş. Bu tekil olayı bir kenara bırakalım, beş G'nin çekim alanını otomobiller, yağmur, binalar da etkiliyor. Tıpkı mobil telefonlarımızın şu an kullandığı teknolojilerde olduğu gibi. Yeni bir uygulamayla karşılaşmamız pek de olası değil. beş G antenlerine yakın olmak ciddi sağlık sorunları yaratacak mı? Örneğin çocuklar için herhangi bir risk var mı? Bu konu beş G'ye dair en büyük çekinceleri oluşturuyor. Tam otuz yıldır yapılan araştırmalara bakıp elde ettiğimiz bilimsel bilgileri ve denemeleri göz önüne aldığımızda bu antenlerin herhangi bir sağlık problemi yarattığına dair hiçbir kanıt yok. Antenlerin kullanım limitlerine dair düzenlemelere uyulmazsa ortaya çıkabilecek bazı riskler olsa da burada denetim öne çıkıyor. beş G denemeleri hayvanların ölümüne sebep oluyor mu? beş G çalışmaları nedeniyle ölen kuşlar bu iddiaların asıl kaynağıydı. Ancak bu olayların yaşandığı bölgelerde beş G çalışmaları bile yapılmıyordu, kuşların ölüm nedenleri zararsız bitkilerin yanında aynı ağaçta bulunan zehirli maddelerden zehirlenmiş olmalarıydı.
Sağlığa dönelim. beş G kansere neden olacak mı? Bu teknolojinin biyolojik etkileri dört G ile hemen hemen aynı. Zaten kullandığımız bir teknolojiden farkı yok yani. Yine elimizde olan, şimdilik en açıklayıcı bilimsel veriler bize telefonların yaydığı radyasyonun sağlık problemlerine yol açmadığını söylüyor. Tabii bu bir gün açmayacağının garantisi değil. Bunun yanında kanser söz konusu olduğunda bu büyük risk için biraz daha şüpheyle yaklaşmak gerekebilir. Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı cep telefonu radyasyonlarının, olası kanserojen olduğu notunu düşüyor ve diğer kanserojen ürünlerle birlikte dikkate alınmasının faydalı olacağını belirtiyor. beş G dev teknoloji firmalarının bizi denetlemek için oynadığı bir oyun mu? Teknoloji firmalarının bir oyunu var ancak burada bir gizlilik yok, daha hızlı internet bağlantısı için hepimizin gönüllü olduğu bir oyun bu. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bağımsız araştırmacıların yaptığı çalışmalardaki ölçümler, beş G teknolojisinin insan sağlığına zarar vermediğini anlatıyor. Uzun lafın kısası, beş G dünyanın en zararsız teknolojisi demiyoruz. Fakat bu teknolojilerin zararsızlığına dair araştırmaların yanında zararlarına dair hiçbir kanıt yok.